Günler önce İstanbul Üniversitesi'nde bir katliamın olacağı ve bir katliam çaba organize edileceği İstanbul Emniyet Müdürlüğü Şükrü Balcı'ya kadar ulaşmıştı bu, bilebildiğimiz kadarıyla. Olayın olduğu gün maalesef polis hiçbir güvenlik tedbiri almadığı gibi öğrencileri katliama açık hale getirdi uygulamasıyla. Hatırlıyorum ben. Biz de dışarıdan şeyi yapardık. Hukuk fakültesi de çok zor bir yer olduğu için arkadaşları getirip götürürdük, güvenliğini alırdık. Düşünebiliyor musunuz? Polis var bu ülkede, güvenlik kuvvetleri var ama biz yani onların güvenliğini almaya çalışıyorduk. Arkadaş grubunu ben Denizli Yurdu'ndan aldım. İstanbul Üniversitesi'nin kadar götürdük, içeri soktuk. Orada kalmayı, beklemeyi düşünüyordum. Hatice Özen arkadaşım işte bir an evvel geri dön, bir çalışma vardı, o çalışmayı muhakkak yap dedi. Ben Denizli Yurdu'na döndüm. Aradan birkaç saat geçti. Bombanın patladığı ortaya çıktı. Yani bir bomba patladı. kırkın üzerine insan yaralandı ve sekiz kişinin öldüğü bu, bu ortaya çıktı. Gençler her zaman o gün de dahil olmak üzere üniversitenin arka kapısından Süleymaniye tarafından çıkmaları gerekirken ön tarafından çıkmak konusunda zorlanıyorlar. Bu yapılıyor. Ve ön taraftan da çıktıkları zaman da olay çıkabilir diye her zaman polis bulunuyordu. E, polis bulunmuyor bu sefer. Yani hiç polis de yok. Tamamen savunmasızlar. Hatta gitmek istemiyorlar. Adeta böyle zorlanarak dışarı çıkarılıyorlar. Ve dışarı çıktıklar biraz yürüyüp o köşeyi tam işletme fakültesine doğru dönecekleri zaman bomba atılıyor. Bir ülkücü faşist Zülküf İsot adlı. Bombayı da onlara o atıyor. Bombayı da atar atmaz kaçıyor. Meseleden bir haber olan, böyle bir katliamın payı da hiç olmayan sıradan bir polis yakalamaya çalışırken, yakalamak üzereyken hatta Zülküf İsot'u Reşat Altay emniyet amiri dur diyor. Sert emirler de vererek geri dönmesinin koşullarını yaratıyor ve katil yakalanmıyor orada. Olay böyle gelişiyor. E, olay şeyle doğrudan doğruya ilgilidir. Yani okullarda işgalleri kalıcı hale getirmek, devrimci hareket, devrimcileri okula sokmanın koşullarını yaratmak ve yaratılan olaylar üzerinden Türkiye'de darbe koşullarını yaratmak. on altı Mart'ı ele alırken daha çok bin dokuz yüz yetmişli yılların genel bir çizgisine çok kısaca değinmek gerekir lafı uzatmadan. bin dokuz yüz yetmiş dört ile seksen yılları arasında adeta yani Türkiye'yi istikrarsız kılma politikası izlendi. Gerek milliyetçi cephe olsun, gerekse de milliyetçi cephenin ilişki içinde olduğu yabancı güçler olsun ki Amerika bu işte çok büyük bir rol oynadı. Türkiye'yi bir istikrarsızlaştırma, Türkiye'yi bir darbeye hazırlama süreci izlendi. Yani bu, bu yaşandı yani. Hatta bunun ilk başlangıcı da bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs katliamıdır. Orada ciddi müdahaleler oldu. Türkiye'de böyle bir süreç yaşandı. Sol hareketi tasfiye etme, <clears throat> çıkan olaylar üzerinden darbe koşullarının yaratılması gibi bir siyaset bin dokuz yüz yetmişli yıllarında, yetmiş beş yetmiş altı yıllarından itibaren organize edilmeye çalışıldı. O dönemde ülkücü faşist hareket bütün okulları işgal etme ve solcu devrimci öğrenciler okula sokmama politikası izliyordu. Nitekim benim okuduğum Siyasal Bilgiler Bilimler Fakültesi işgal altına girmişti. Uzun mücadele sonucu ancak kırılabilmişti. Benzeri işgal girişimleri Yıldız Üniversitesi'nde, Vatan Mühendislik'te, Galatasaray Mühendislik'te de oluyordu. Ama en çok ağırlık verdikleri okul hukuk fakültesiydi. Yani artık uzun vadeli bir yargı planı mı var, başka bir şey mi var? Onunla beraber de düşünmek gerekiyor. Ama hukuk fakültesi üzerine çok dururlardı. Her sene ciddi olaylar olurdu. Ve uzun direnişlerden sonra ancak solcu devrimci öğrenciler okullara, okula girmeye başlayabilirdi. Olay detaylı bir şekilde mahkemelik oldu. Darbe geldi hemen peşi sıra. İki yıl öyle sürdü. Yani üstünkörü bir şekilde sürdü. Darbeden sonra devam etti mahkeme. Büyük çoğunluğu sonra gözaltına alınanlar, yakalananlar hepsi serbest bırakıldı. Yıllar sonra sanırım bin dokuz yüz doksan yedi olabilir veyahut da biraz daha erken olabilir. Orada bulunan ve sonra avukat olan hukuk fakültesi öğrencileri dosyayı açıyorlar tesadüfen. Susurluk davası incelenirken on altı Mart davasıyla ilgili dosyaya denk geliyorlar İstanbul Barosu'na ve dosyayı açıyorlar. Bütün birçok şey de açık bir şekilde ortaya çıkmış vaziyette. O dosyayı açıp tekrar bir mahkemeye yeni deliller eşliğinde veriyorlar. Ama o yeni deliller eşliğinde mahkemeye o olayla ilgili olan herkes açığa çıkıyor ve çağrılıyor oraya. Örneğin Çatlı olayla ilgiliymiş. Nasıl ilgiliymiş? İstanbul'da bir ordunun patlayıcı maddelerini ordudan almış. Yüzbaşı Çeviker var. Maraş yolda yakaladı ve ondan almış dinamitleri. Bu ortaya çıktı. Deniz Gezmiş'in e, e, idamında rol oynayan savcı Bakütü olayın içinde. Çatlı'nın kızı, e, eşi Meral Çatlı içinde, Haluk Kırcı içinde. Bildiğimiz o NATO'yla da ilişkili. Ayrıca Türkiye'deki özel harpin de çok temel unsurlarından bir grubun doğrudan doğruya askerle ve eski savcılarla, birçok katliamcılarla işbirliği içerisinde gerçekleştirdiği bir eylem olarak bu tarihe geçti. Ve bu sanıkların hiçbiri ceza almadı. Cezasız kaldı. Maraş, Madımak'ta olduğu gibi ve birçok olayda olduğu gibi. Cezasız kalmasının nedeni de gerekçesi de şu oldu. Bir nokta geldi. Zaman aşımı oyununu oynadılar ve serbest bıraktılar hepsini.